Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere kendi bilgilerimden yola çıkarak ve kendi notlarımdan yola çıkarak yeme bozukluklarını anlatmak istiyorum. Anlatması benim için yine çok keyifli olacak. Umarım dinlemesi de sizin için keyifli olur. Bir de böyle deneyelim dedim. Slide hazırlamak istemedim açıkçası. Ders anlatımı gibi olsun. Şimdi baktığımızda yeme bozuklukları denince aklınıza illaki belli başlı şeyler zihninizde canlanıyordur diye düşünüyorum. Belki anoreksiyalar, belki bulimikler çevrenizde de vardır diye düşünüyorum. Bunların bugün biraz daha özet kısmına bakıyor olacağız beraber. Daha net bilgiler vereceğim size. Farklarından bahsedeceğim. Şimdi isterseniz ufak ufak başlayalım. 0-2 ay dediğimizde çocuk neyle beslenir 0-2 ayda? Temel besin anne sütüdür biliyorsunuz ve 0-2 ayda çocuk suyla beslenmez. Burada kesinlikle su alımı yok. 2-6 ay arasında artık çocukta sosyal gülümsemeler meydana gelir ve refleksler daha çok amaca yöneliktir. Tepkileri daha çok amaca yöneliktir. Ve burada artık açlık ve tokluk sinyallerini çocuk anlar. Beynimizin sağ tarafında sağ insüle denilen bir kısım var. Biz açlık ve tokluk hissini o beynin kısmıyla anlıyoruz. 12 aydan sonra bakalım. Pardon, 6-12 aya bakalım. Daha çok yumuşak pütürlü şeyler yiyebiliyor. Burada katı gıda alışı çok önemli. Bu çocuğun katı gıda, yani bebeğin katı gıdaya geçmesi aslında ilerideki hayatı için analitik yönden temsilleri de çok önemli. Yani katı gıdaya nasıl geçtiyse ileride bir şekilde o çocuk için çok önemli oluyor. Çünkü araya artık anne ile bebek arasına, bebek için araya bir öteki giriyor, üçüncü giriyor. Kendi kendini beslemeye çalışıyor. Burada oral motor beceriler gelişiyor. Çünkü neden? Artık çocuk yumuşak pütürlü şeyler yiyebiliyor. Çocuk burada artık kendi kendini beslemeye çalışıyor ve duysal deneyimler yaşıyor. Görmüşsünüzdür işte böyle bebekler ellerini alır, dokularına bakarlar. Ondan sonra işte ne yenir ne yenmez aslında öğrenirler aile, annelerin, ebeveynlerinin verdiği tepkiye göre. 12 aydan sonrasına bakalım. Yetişkinlerin yediklerinden artık yiyebiliyor ve burada iştahsızlık problemi oluyor. Yani 12 ve 12 aydan sonrasında bebeklerde iştahsızlık problemi meydana gelebiliyor. Şimdi yeme bozukluklarına bakacağız. Bu tablolara bakacağız beraber, patolojik tablolara. Bizim DSM diye bir kitabımız var. Belki biliyorsunuzdur. Orada tanı kriterleri yazıyor ve tanı kriterlerini kişi karşıladığı takdirde bir psikiyatrist tarafından o tanıyı alıyor. Ama bir psikiyatrist tarafından, bu çok önemli. Çünkü insanlar genel olarak, daha doğrusu insanlar kendi kendine etiketlemeye çok meyilli. Ben de buna çok kızıyorum. İnsanlar kendilerine hastalık tanı koymada ya da hasta olmaya çok meyilli. Bunu yapmamamız gerekiyor.
Bunların çünkü çok çok daha ayrıntıları var. Şimdi anlatacağım burada size. Hani bu bende var, şu bende var demeyin lütfen. Bunlar çünkü biraz daha patolojik boyutlar, işin patolojik boyutları. Pika hastalığına bakalım. Pika hastalığı en az bir ay süreyle gidiyor bu tanıyı almak için. Burada kültüre uyumsuz besinler yeme davranışı var. Mesela ne gibi? Boya, saç, toprak, kum gibi. Görmüşsünüzdür bazı insanlar böyle avuç avuç toprak yerler. Burada şey çok önemli. Bu kişilerde demir çinko eksikliğinden dolayı mı bu yeme davranışı var? Yoksa gerçekten yemek mi istiyor bunları? Bu burada çok önemli pika tanısı için. Burada 18 ile 24 ay arası çocuklarda tanı için beklenmeli. Çünkü çocuk anca anlıyor ne yiyip ne yenmediğini. Burada tanı için biraz çocuklar için 2 yaş sonrasına bakmak gerekiyor. Geviş getirme bozukluğu. Burada da bir ay. Bu pika, geviş getirme ve kaçıngan kısıtlı yeme alım bozukluğu, bunlar hepsi bir ay süreyle, bunu unutmayalım. Geviş getirme bozukluğunda geri çıkardığı yiyeceği tekrardan çiğneyebiliyor, yutabiliyor ya da geri çıkarıyor ve tekrardan içe alım yapmıyor çocuk. Dışarı tükürebiliyor. Başka sağlık sorunlarına bağlanmıyor. Bunların genel olarak alt metnine baktığımızda oluş nedenlerine, yani etiyolojisi diyoruz biz buna. Etiyolojileri genetik olabilir, çevresel olabilir, biyolojik olabilir. Fakat daha çok burada anne ile bebek arasında, bir de bunlar daha çok çocuksal yeme bozuklukları bu anlattıklarım. Anne ile bebek arasındaki bağlanmaya bir bakabiliriz nasıl diye. İhmal var mı çocuğun öyküsünde? İstismar var mı? Yeme bunlardan mı acaba yemek yeme davranışı sergilemiyor? Bunların etiyolojisinde anne ile bebek arasındaki iletişim, annenin bebeğe bakış tarzı, ihmal, istismar öyküsü var mı yok mu daha demin dediğim gibi bunlar çok önemli. Şimdi burada kaçıngan kısıtlı yeme alım bozukluğu var. Şimdi burada çocuk ya da kişi vücudunu nasıl algıladığıyla bir ilgisi yok. Burada belirgin bir kilo kaybı var, belirgin beslenme düşüklüğü var ve tüp yardımıyla bile beslenebiliyor bu kişiler. Bu çok önemli. Burada artık ruhsal ve toplumsal işlevsellikte bozulmalar meydana geliyor. Şimdi kaçıngan kısıtlı yeme alım bozukluğuyla anoreksiyanın bir farkı var. Şimdi burada da bir patolojik bir zayıflık var. Anoreksiklerde de biliyorsunuz patolojik bir zayıflık var. Fakat burada kişinin uğraşı beden değil. Ama anoreksiklerde kişinin uğraşı beden. Anoreksiya hastaları Aynaya bakınca kendilerini çok fazla şişman görüyorlar. Yani zayıfken çok şişman görüyorlar ve bundan dolayı yemek alım davranışı, içe alım davranışı gerçekleşmiyor. Ama kaçıngan kısıtlı da yeme alım bozukluğunda bunu söyleyemeyiz. Burada 6 tane faktörümüz var. Bunlar ne diye soracaksanız bu kişiler neden kaçıngan ve kısıtlı bir şekilde yeme alımı yapıyorlar? Birincisi durum düzenlemesindeki sorunlara bağlı olarak. İkincisi bakım veren ve bebek etkileşimine bakıyoruz. Daha demin de söylediğim gibi bu bütün hastalıkların temelini oluşturabiliyor hatta, yani çevresel faktörler olarak. Hepsinde var. İnfantil anoreksiya var. Burada da 6 ile 3 yaş arasına bakıyoruz. Duyusal nedenlere bağlı var. Burada da 12-24 ay arasına bakıyoruz. Duyusal neden işte kokusundan hoşlanmamıştır, ısısından hoşlanmamıştır ve bundan dolayı kaçıngan kısıtlı yemek alımı yapıyordur çocuk. Travma sonrası beslenme bozukluğu, biliyorsunuz zaten travmalar birçok aslında hayatımızın alt boyutlarını etkileyen bir durum ve yemek yemeye de etki ediyor tabii ki. Altıncısı da eşlik eden başka bir tıbbi durum var mı? Buna bakıyoruz. Şimdi burada yemek alımında çocuklar için ebeveynlere bir önerilerimiz var. Bunlar çocuklar 3-4 saat öğünlerini düzenli bir şekilde yiyecekler. Yani 3-4 saatte bir yemek yiyecekler. Çocuklar yemek yerken odada tablet, televizyon, telefon, sonrasında oyuncak gibi uyaranlar, çocuğun dikkatini dağıtacak uyaranlar çevrede olmaması gerekiyor. Çocuklar 20 dakikada doyarlar. Porsiyonlarını küçük koyun çocukların. Çocuk kendi istesin. Çok fazla porsiyon önüne koymayın çocuğun. Sonrasında anoreksiya nervoza'ya bakalım. Anoreksiya nervoza'da şöyle bir durum var. Daha demin de zaten anlatmıştım. Bu kişiler aynaya baktıklarında kendilerini çok kilolu bir şekilde görürler. Halbuki çok patolojik zayıflıkları vardır. Vücut kitle indeksi çok düşüktür. Bu vücut kitle indeksinin de şöyle bir ayrımları var. 17 plus hafif, 16-17 plus orta, 15-16 plus'ın altındaysa eğer düşük, yani ağır depresyon, ağır anoreksiya tanısı alabiliyor. Bunların eşlik eden de eş tanıları var. Yani komorbitleri diyoruz biz buna. Komorbitleri var. Depresyon, kaygı ve OKB gibi. İki tane tipi var. Kısıtlı tip, bir de tıkınırcasına yeme çıkarma tipi var. Bu arada anoreksiya tanısı almak için de 3 ay geçmesi gerekiyor bu tanıyı almak için. Kısıtlı tipte şu oluyor.
Kişi kısıtlı alım yapıyor. Yani aslında zihinlerinde sürekli yemek yeme var ama kilo alma korkusuyla yemek yemiyor. Onun için kısıtlı bir şekilde yiyor. Belki de yemiyor. Tıkanırcasına yeme çıkarma tipi de şu. Kişi atak halinde yemek yiyor, sonra bundan çok pişmanlık duyuyor. Ya istifra ettiriyor kendini ya da laksatif kullanıyor. Laksatif ne diye soracaksanız sindirim sistemi hızlandırıcı. Bir an önce çünkü o giren yemeğin, vücuduna giren yemeğin bir an önce çıkmasını istiyor. İki yol deniyor. Bu da daha çok 14 ile 18 yaş arasında başlar. Daha çok anoreksiya ergenlikte başlar. Şimdi burada anoreksiyanın size şeyini söylemek istiyorum. Daha çok böyle aslında bütün yeme bozukluklarının analitik bakış açısıyla baktığımızda bu kişiler daha çok beden üzerinden kontrol etmek isterler. Aslında çevreyi kontrol edemedikleri için kendilerini, o kontrolü kendilerine yansıtırlar ve beden üzerinden kendilerini yönetmeye çalışırlar. Kendilerini kontrol etmeye çalışırlar. Çevresel düzeni sağlayamadıkları için kendini düzenlemek isterler. Bedenin ergenlik öncesinde çekilme arzusu, daha çok çocuksu kalma arzusu vardır aslında bu kişilerde. O yüzden mesela anoreksiyalarda o patolojik zayıflıkları, vücut kitle indeksinin düşük olduğunu biz görüyoruz. Emosyon regülasyonu çok zordur. Yani şu, duygularını yönetmesi çok zordur bu kişilerin. Onun için tamamını beden üzerinden kontrol etmeye çalışır. Hem duygularını hem de çevreyi yönetemedikleri için kendilerini. Şimdi bulimia nervosa'yı anlatmak istiyorum size. Şimdi bulimia'nın anoreksiyadan bir farkı var. Bulimia'da patolojik bir zayıflık yok. Ya kişi olması gereken kilodadır ya da çok da hafif kiloludur. Yani olması gerektiğinden biraz daha hafif kiloludur. Burada da az önce demiştim yeme çıkarma tipi var anoreksiyada diye. Bulimiyalarda da aynı şekilde yeme çıkarma tipi var. Yemek yemek atakları haline geliyor. Kişi yiyor yemeği. Sonrasında ya kendini istifra ettiriyor ya da laksatif kullanıyor. Bu da ergenlikte başlar genel olarak. Burada temel kriterimiz tıkınırcasına yemek yeme. Tıkınırcasına yemek yeme isteği oluyor. Sonrasında bedenle aşırı uğraş hali oluyor bulimia nervosa'da. Bu da 3 ayda haftada bir kez görülmesi yeterli oluyor DSM kriterlerine baktığımızda. Tıkınırcasına yeme bozukluğu. Tıkınırcasına yeme bozukluğu da kişiler ya çok kilolu oluyorlar, yani olması gerektiğinden çok kilolu oluyorlar ya da obez oluyorlar. Bu da yemek isteği ataklar halinde geliyor. Fakat burada şöyle bir durum var. Bulimia ve anoreksiyadan bir farkı var. Burada telafi edici bir davranış yok. Burada kendini istifra ettirme ya da laksatif kullanma gibi bir davranış yok. Burada daha çok Duygusal olarak bir hisler var. Yani duygusal olarak hisler var. O da nasıl diye soracaksınız. Daha çok şöyle hissediyorlar. İşte çökkün duygu durumu oluyor, suçluluk hissediyorlar, pişmanlık hissediyorlar yemek yedikleri için. Ve bu kişiler normal bir kişinin tok hissetme süresinden biraz daha uzun bir süre sonra tok hissediyorlar. Aslında o yüzden bu yeme atakları geliyor. Bedensel bir açlık yokken yeme, DSM kriterlerine baktığımızda olağandan daha çok yeme ve burada tek başına yeme davranışları var. İşte sonrasında dediğimiz gibi kendinden tiksiniyor, suçluluk duyuyor ve çökkün bir duygu durumu oluyor aslında. Bu şekilde yeme bozuklukları burada bitiyor. Umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey varsa lütfen yorum atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda dışa atım bozuklukları olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.